Merhaba sevgili 6. sınıf öğrencileri. Matematik dersinizden 1. dönemin 1. yazılı soru örnekleriyle sizlerle beraberim. Muhtemelen bu soruların benzerleri sizin yazılınızda çıkacaktır diye düşünüyorum. İsterseniz her sorudan önce videoyu durdurup siz kendi cevabınızı yapın. Daha sonra benim cevabımla karşılaştırıp doğru mu yanlış mı diye kontrol edersiniz. Böylece kendinizi denemiş olursunuz. Hemen başlıyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca Instagram'daki Bulbulogretmen sayfamdan beni takip edebilirsiniz. Birinci sorumuz çarpma işleminin dağılma özelliği ile ilgili. Böyle bir şekil ve resim karşınıza gelebilir. Şimdi aşağıdaki ifadelerden hangisi tüm şeklin alanını gösterir diyor. Yani buradaki iki tane dikdörtgensel bölgenin alanını topladığımızda bütün şeklin alanını bulmuş oluyoruz, değil mi? Şimdi böyle sorularda şunu yapmalısınız. Bakın iki tane dikdörtgensel bölgenin ortak olduğu yer, yani birbiriyle birleşik olduğu yer şurası, değil mi? Ve burası 6 santimetre. Bakın karşıdan bunu anlayabiliyoruz. O zaman ben şöyle yapmalıyım. İkisinin de ortak olduğu çizgiyi çarpan olarak almalıyım. Yani 6 çarpı demeliyim. Sonra buradaki dikdörtgensel bölgenin kenarı 15, diğerininki 4. Ne yapacağım? İkisini toplayacağım tabii ki. Yani 6 çarpı 15 artı 4 olacak. Bu şekilde buradaki dikdörtgensel bölgenin tamamını bulmuş olurum. Buna göre doğru cevabımız D şıkkı olacak. D şıkkını işaretlemeliyiz. Bakın burada 6 çarpı 15 eksi 4 diyor. Burada eksi olmayacak. Bu zaten olmaz. 4 çarpı 15 yanlış. 6 çarpı 4 de sadece buradaki dikdörtgensel bölgenin alanını verir. Çarpma işleminin dağılma özelliğinden yararlanarak bu şekilde bulunur ve cevabımız böyle olmalı. Geldik ikinci sorumuza. Yukarıda verilen ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur diyor. Bakalım. Birinci ifade 1 üssü 2021 eşittir 2021 yazıyor ama bu yanlış tabii ki. 1 üssü 2021'in cevabı 1 çıkması lazım. Çünkü 2021 tane 1'i yan yana koyup çarptığınız zaman sonuç yine 1 çıkar. O zaman bu ifade hatalı. İkinci ifade. 4 tane 8'in çarpımının üslü ifade olarak yazılışı 8 üssü 4'tür diyor. Bu doğru bir ifade. 5 üssü 4 ifadesi 4 basamaklı bir doğal sayıya eşittir diyor. Bu yanlış bir ifade. Nasıl yanlış? 5 üssü 4 ne demek? 4 tane 5'i çarpma yap demek. Çarptığımız zaman 5 kere 5 25. 25 çarpı 5 125. 125 çarpı 5 625 eder. 3 basamaklı oluyor. 4 basamaklı değil. O zaman bir tane ifade doğru. Yani yalnız ikinci ifade doğru. Cevabımız ne olacak? C şıkkı olacak. C şıkkını işaretledik.
Üçüncü sorumuz, yukarıda bir doğal sayının çarpanları verilmiştir diyor. Buna göre A sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Bakın çarpanların içerisinde en küçük 1 var, en büyük 40 var. Demek ki burada 1 ile 40'ın çarpımı olmuş. 2 ile 20'nin çarpımı da 40 oluyor. 4 ile 10'un çarpımı da 40 oluyor. O zaman 5 ile kimin çarpımı 40 olur? Tabii ki 8'in çarpımı. O zaman A harfinin yerine 8 gelmesi gerekiyor. Ve doğru cevabımız ne olacak? A şıkkı olacak. Diğer sorumuz işlem önceliği ile ilgili. Yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır diyor. Ne var işlemde? Çarpma, toplama ve bölme var. Tabii ki çarpma ve bölmenin toplamadan daha önce yapılması gerekiyor. O yüzden ilk önce bu çarpmayı yapıyorum. 4 kere 4 16. Sonra 4 bölü 4 1 oluyor. Artı işareti burada şimdi 16 ile de 1'i topladığımız zaman bu işlemin sonucu 17 oluyor. Demek ki cevabımız D şıkkıymış. Bu şekilde işaretledik. Beşinci sorumuz, yandaki çarpan ağacında A kaçtır diyor. Şimdi böyle sorularda çarpan ağacında en alttan başlayıp yukarıya doğru gidebilirsiniz. Yani 2 kere 7 ne yapar? C harfi 14 olur. 5 ile de 14'ü çarptığınız zaman 70 olur B harfi. Ve 3 ile de 70'i çarptığınız zaman A harfi eşittir ne olur? 210 olur. O zaman cevabımız A şıkkı olması lazım. A şıkkını işaretledik. Altıncı sorumuz. 2300 AB böyle bir doğal sayı var. Sayısı 3 ve 5 ile kalansız bölünebildiğine göre A artı B toplamı en fazla kaç olur diyor. Şimdi buradaki sayının 5 ile kalansız bölünebilmesi için bir kere birler basamağında ya 0 olmalı ya da 5 olmalı. Ama en fazla olsun diyor ya, o zaman biz B harfinin yerine 5'i koymamız gerekiyor. Buraya 5'i koyduk. Sıra geldi A harfine. Şimdi bu sayımızın 3 ile de kalansız bölünebilmesi gerekiyor. 3 ile kalansız bölünebilmesi için buradaki rakamların toplamının 3'ün katları olması gerekiyor. 3 veya 3'ün katları olması gerekiyor. Şimdi gördüklerimizi bir toplayalım. Bakın 2, 3, 5 oldu ikisi. 5 de burada var. B harfine 5 koyduk. Toplam 10 oldu. Şimdi ben buraya ne koyabilirim? Mesela 2 koyabilirim. 12 olduğunda 3'e bölünebilir tam olarak. Ama en fazla olsun diyor. O zaman en büyük rakamı koymam gerekiyor. Peki en büyük rakam olarak ben bunu nereye götürebilirim? Şu anda 10. O zaman en büyük 18'e götürebilirim. Ha, buraya 9'u koysam 19 olur. 19 ama 3'e kalansız bölünmez. Kalansız bölünmesi için burada bunların toplamının 18 olması gerekiyor. O zaman ben buraya en büyük 8'i koyabilirim.
Ha, buraya 5'i de koyabilirdim. 15 oluyor. Yine 3'e bölünüyor ama ne yapıyoruz? En fazla olmasını istiyoruz ya. O yüzden en büyüğü koydum. Demek ki A harfine 8, B harfine 5 koyabiliyorum. Ve bunların toplamı ne oluyor? 13 oluyor. Cevabımız C şıkkı oluyor. 7. sorumuz. Rakamları farklı 36.000 A42 diyor. Buradaki A harfini bilmiyoruz. Sayısı 6 ile bölünebildiğine göre A yerine yazılabilecek kaç farklı rakam vardır diyor. Şimdi bir doğal sayının 6 ile tam bölünebilmesi için bir kere çift olması gerekiyor. Yani 2 ile tam bölünebilmesi gerekiyor ve şu anda bu sayı çift zaten. Burada 2 olduğuna göre. Bir de 6 ile tam bölünebilmesi için aynı sayının 3'e de tam olarak bölünebilmesi gerekiyor. 3'e tam bölünebilmek için buradaki rakamların toplamının 3 veya 3'ün katı olması gerekiyor. Şimdi gördüklerimizi toplayalım. 3, 6 daha 9, 4 daha 13, 2 daha 15. Şimdi ben A harfinin yerine o zaman 0'ı koyabilirim. Yani şöyle yapabilirim. Bakın 36.042 yapabilirim. 0'ı koyabiliyorum. Çünkü şu anda rakamların toplamı 15 oldu ve 3'e tam olarak bölünebiliyor. Demek ki 0'ı koydum. Peki başka? 3'ü de koyabilirim. Hani üçer üçer gideceğiz ya, 3'ün katlarını koyacağız yani. Yani 1'i koyamam çünkü o zaman zaten rakamların toplamı 3'ün katı olmaz. Ne olur? 9, 15, 16 olur. 2'yi de koyamam. 2 zaten var. Ne diyordu? Rakamları farklı diyordu. 3'ü koyabilirim aslında ama koyamıyorum çünkü 3 burada var zaten. Rakamları farklı olacağı için. 3'ü de koyamadım. 4'ü zaten koyamıyorum çünkü 19 oluyor. 3'e tam bölünmüyor. 5'i de koyamıyorum. 6'yı koyabilirim. Ama yine koyamıyorum. Bakın burada 6 zaten var. Rakamlar farklı olacak. Olmadı. 7'yi de koyamıyorum. 8'i de koyamıyorum. O zaman ben buraya 9'u koyabiliyorum bir de. Bakın 36.942. Şimdi bu sayı artık 6'ya tam bölünebiliyor. Niye? Hem çift bir sayı hem de rakamların toplamı bakın 9, 18, 20, 24. Yani 3'ün katı olan bir sayı. O zaman ben buraya A harfinin yerine sadece 2 tane rakam koyabiliyorum. Cevabımız ne olacak? A şıkkı olacak. A şıkkını işaretledik. 8. sorumuz, bir hesap makinesinde 8 tuşu bozuktur. Yani 8 rakamın olduğu tuşa basamıyorsunuz. Bozulmuş. 18 çarpı 12 işlemini yapmak isteyen Ömer aşağıdaki işlemlerden hangisini yaparak doğru sonucu bulur diyor. Şimdi 18 çarpı 12'yi yapacak ama 8'e basamadığı için Ömer 18'i başka bir şekilde ifade etmesi gerekiyor. 12'ye basabilir. Çünkü 1 ve 2 çalışıyor tuşlar. Peki 18'i nasıl ifade edebilir? Şöyle bir şıklara baktığınızda C şıkkında 20 eksi 2 18'i ifade ediyor zaten. Ve bu tuşlara basabiliyor. Ve buradaki parantezin içini yaptıktan sonra 12 ile çarptığınızda zaten aynı sonucu verir. Yani cevabımız C şıkkı olacak. Çarpma işleminin dağılma özelliğini kullanarak da bulabilirsiniz. Şimdi ben size bir de somut olarak göstermek istiyorum. Şimdi 18 ile 12'yi çarptığımız zaman ne oluyor bakın. Önce bir sonucu bulalım. Biraz uzatayım işi ama soruyu daha iyi anlamanız için 2 kere 8 16, 3, 8 ve 1. Toplayalım. 6, 11, 216 oluyor sonuç. Şimdi A şıkkındaki işlem bunu vermiyor. Bakın 11'den 7 çıktı 4 çarpı 12 7 daha 19. 19, 58 ne yapıyor? 116 yapıyor. Yani buradaki sonuç da aynı değil. A şıkkı yanlış. Bu da buradaki sonucu vermiyor. 12 4 daha 16. 12'den de 4'ü çıkarıyorsunuz. 8. 16 çarpı 8. 216 olmuyor. Bu da aynı sonucu vermiyor. Yani bu şekilde de bulabilirsiniz. İşlem biraz uzun sürer ama ya da en kolayı buradan zaten şıkları kontrol ettiğinizde bakın 18'in 20 eksi 2 olduğunu zaten hemen anlıyorsunuz. Ve 12 ile çarpımını aynı sonucu verdiğini anlamış oluyorsunuz. 9. sorumuz buradaki işlemin sonucunu bulunuz diyor. Açık uçlu bir soru. Hemen bulalım. Şimdi bakın ilk önce parantezinin içini yapmamız lazım değil mi? 1 üssü 100 ne yapar? 1 yapar. Eksi 0 üssü 100 ne yapar? O da 0 yapar. Artı 2 üzeri 0 1 demektir. Yani 0 hariç diğer doğal sayıların 0. kuvveti 1 oluyordu ya. Eksi 100 üssü 0 o da 1 demek. Eşittir. 1'den 0 çıktı. 1 artı 0 eşittir. Cevap 1 olacak. Demek ki işlemin sonucu 1'miş. 10. sorumuz 24 çarpı 10 üzeri 7 sayısı kaç basamaklı bir doğal sayıdır diyor. Şimdi böyle sorularda hemen şuraya bakacaksın. Üst kısmında ne var? 7 var. Demek ki 7 tane 0 var bu sayıda. 2 tane basamak da burada var. Bakın basamak sayısını kaç basamaklı diyor. Kaç basamaklı demek basamak sayısını bulmak demek. 7 tane 0, 7 tane basamak demek. 2 basamak da burada var. O zaman cevabımız ne olacak? Bu sayı 9 basamaklı bir sayı. Bazen de aynı sorunun değişik bir versiyonu oluyor. Şöyle 24 çarpı 10 üzeri 7 sayısında kaç tane 0 bulunur diyor. Bakın burada bu kez kaç basamaklı bir sayı demiyor. Kaç tane 0 bulunur diyor. O zaman hemen şuna bakacaksınız. Bakın 7. O zaman 7 tane 0 bulunur diyeceksiniz. 7 tane 0 bulunur. Cevap bu. Bir de bu sorunun şaşırtmacalı bölümü var. Örneğin 24 değil de 20 olduğunu öğretmeniniz bu şekilde verdiğini düşünün. 20 çarpı 10 üzeri 7 sayısında kaç tane 0 bulunur? Burada durum farklı. Nasıl? 7 tane 0 burada var. Bakın bir de sayının kendisinde de bir 0 var. Yani 20 doğal sayısında da bir 0 var. O zaman buradaki sayıda 7, bir 0 da burada var. 8 tane 0 bulunur diyeceksiniz. Bir de bir örnek daha göstereyim. Buraya yazmamıştım ama şimdi aklıma geldi. Bazen şu da oluyor. Mesela nerede göstereyim? Şöyle ayırayım, şurada göstereyim. Bazı sorularda şöyle oluyor. 10 üzeri 8 sayısı kaç basamaklı diyor.
Kaç basamaklıdır? Öğrencilerin karıştırdığı yer burası. Şimdi 10 üzeri 8 sayısı 9 basamaklı. İyi de öğretmenim burada 7 sıfır vardı. İşte 2 0, 2 basamak da burada saydınız, 9 basamak dediniz. Burada 8 tane 0 var. Ama bu 10 üzeri 8 sayısının bakın başında herhangi bir çarpan var mı bunun gibi? Yok değil mi? Peki normalde nasıldır? Biz bu sayıyı şöyle ifade edebilir miyiz? 1 çarpı 10 üzeri 8 yazsak yukarıdaki sayıyla bu sayı aynı değil mi? Aynı. Yani gizli bir çarpan var aslında. O zaman bu sayımız bakın 8 tane basamak burada var. Bir basamak da burada var. Bu sayımız 9 basamaklı bir sayı olacak. Evet, bu şekilde aklıma gelmişken bunu da söylemiş oldum. 11. ve son sorumuz 72 sayısının en büyük asal çarpanı kaçtır diyor. Şimdi bu soruyu farklı iki şekilde göstereceğim size. 72'yi ilk önce şöyle ayıralım. Bakın. Yani ilk önce çarpanlarını ayıralım. Yani aynı zamanda bölenleri yani. Şimdi 72'yi ne yapalım? 2'ye bölelim. 36. Tekrar 2'ye bölelim. 18. Tekrar 2'ye bölebiliriz. 9. Şimdi 2'ye bölemiyoruz. 3. 3 oldu. 3'ü tekrar 3'e bölebiliriz ve 1 oldu. Bakın burada çarpanlarını görüyorsunuz değil mi? Yani hem 2 hem de 3 rakamı da asal çarpan. Demek ki en büyük asal çarpanı 3. Bir de şöyle bulabilirsiniz. Onu da göstereyim. 72 sayısını çarpanlar olarak şöyle ifade edebilirsiniz. Bakın 1 çarpı 72 olur değil mi? 2 çarpı 36 da oluyor değil mi? Peki 3 çarpı 24 desek yine 72 oluyor mu? Oluyor. 4 çarpı 18 desek yine oluyor. Bunlar da çarpanlar. Peki başka? 6 çarpı 12 olabilir mi? Evet olabilir. 7'yi yazmıyorum çünkü 7 çarpanlar arasında değil. Peki 8 çarpı 9 72'yi veriyor mu? Veriyor. Bu şekilde bütün çarpanlarını bu şekilde de ayırabilirsiniz. Ve bunların içinde en büyük asal kim var? Yine 3 var. Çünkü 4, 6, 8 ve diğerleri asal değil. Buradan da bulabilirsiniz. İyi de öğretmenim buradaki çarpanlarla burada bir sürü çarpan var. Buradaki çarpanlarla zaten bunları elde edebilirsiniz. Bakın 2 ile 2'yi çarptığınız zaman zaten 4 oluyor. Ya da 2 ile 3'ü çarptığınız zaman 6 oluyor. Ya da 2 ile 2'yi 4 çarpı yapmıştık ya. Tekrar bu 2 ile 4'ü çarptığınızda 8 elde edebiliyorsunuz. Ya da 3 ile 3'ü çarpınca 9 elde edebiliyorsunuz. Ya da 3 ile 4'ü çarpınca 12 elde edebiliyorsunuz. Yani bu şekilde de ayırsanız fark etmez. Bu şekilde de 72'nin çarpanlarını görebilirsiniz. En büyük asal çarpan olarak ne yapacağız? C şıkkını işaretleyeceğiz. Ve bu şekilde sorumuzu tamamlayacağız. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.